Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi hani bir önceki videoda kite yaklaşmıştık. Şimdi onu alacağız. Şimdi arkadaşlar ben sizin için buradan paket alıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi alacağım. Ve alıyorum. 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 Hadi işleniyor. Ve oldu. Ve şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi kiti açtık. Abi kiti açtık.
Thrilled to be here.
Gördüğünüz gibi kiti açtık.
Real.
En iyi destansı savaşçı açılıyor.
I am guided by the spirits.
Bo. Bo'yu tamam alıyorum. Evet, çok güzeldi.
I am guided by the spirits.
Ve boyu da aldık. Boyu da alıyoruz. Oy, Dynamite'ı da alıyoruz. Dynamite. Arkadaşlar. Hangisi olsun? Ben seçemedim ki ya. Bence arkadaşlar bilemedim ki ya. Max diyorum ya. Max. Evet, Max diyorum. Ve Max'i aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterlere bakalım. Kit'e bakalım, Kit'e. En mermi, en çok kupa, en az kupa.
Has it really come to this?
İşte Kit. Arkadaşlar. Çok iyi değil mi?
Has it really come to this?
Ay deneyelim. Woohoo! Arkadaşlar bu kiti çok istiyordum ben. Oğlum kiti çok sevdim. Evet. İşte gördüğünüz gibi.
I'm a cat.
Kitle yargı açacağız. Hop. Lan Rico. Al bakalım. Bak. Poco. Kaç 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 kaç. Oo, yenildim. Arkadaşlar. Görevleri yapacağız şimdi böyle böyle. Arkadaşlar gerçekten. Oğlum kit iyi ama. Kit seviyorum ben. Bak ultiyi kullandım ama öldüm. Şimdi burada bir Hank abimiz var. Hank abi. Hop, al bakalım, al bakalım sana. Hop, hop, al bakalım. Kaç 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 kaç. Ay Öldük. Nasıl? Abi kardeş ya.
Has it really come to this?
Evet, kiti bir de kendi haritamızda deneyeceğiz. Hop, alıyoruz dostluk savaşına. Aldım. Evet, gördüğünüz gibi. Çıkış, bir dakika çıkış. Heh, şunları kapat abi. Kapat kapat. Bir tane kişi davet et. Ayaz. Davet et şunu. Heh. Kapat. Kapalı. Ya da yok, tamam. Birisini davet etmiyorum botlarla. Abi botlar daha zor bence. Evet, Emz vs Kit. Bakalım kim alacak.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Evet, benim aksesuarım da burada böyle şey oluyor. Hop, görünmez oldum. Hayır hayır hayır. Öleceğim. Uy. Ems, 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 ritma, Ems, Ems, Ems. Gel buraya, Ems, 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 Ems. Ems, öldüm sana Ems. Kaç, kaç, kaç. Hop, gel buraya. Hop, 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 hop. Ay, Ems bayağı güçlü. Ems ne yapıyorsun? Hadi be. Emz'i alamayız abi. Bunu hiç güçlendirmedik. Hop, kutuya saklandım. Hadi gör. Hop. Hop, gel buraya. Uy. Hayır, kaç kaç kaç. Ultisine bastı. Evet. Emz. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hadi be. Arkadaşlar şu an çok fena oluyorum. Biliyorum. Hop hop hop. Kaç kaç kaç. Kaçtım bu sefer. Abi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop hop hop. Hayır. Abi. Evet. Evet, koş abi, koş koş koş. Hop. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ve evet arkadaşlar, yendik. Gördüğünüz gibi. Yok, yenmedik, öldük. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Görüşürüz.